Akşam da görmedik yüzünü.
Canım geç geldim. Siz de uyuyordunuz.
Zehra neden gelmedi? Aranızda bir sorun yok değil mi abi?
Yok canım yok. Leyla rahatsızlanmış biraz. Onun yanında kalmak istedi.
Ay, kötü bir şey değil. Değil mi?
Aa yok. Soğuk almış sadece.
Sizin aranızda kötü bir şey olmasın da. Nasılsa Zehra onu şifalı elleriyle iyileştirir. Ha ben bir Nihat'a da bakayım. Çayımı oraya gönderir misin?
Tamam canım. Ne yapacağım ben şimdi?
Ben niye geldim ki? Söyleseydim kendi getirseydi. Ama bilerek yapıyor. Sırf bana eziyet olsun diye. Geldim işte. Kimliğimi ver.
Konağa gelirsen veririm.
Konağa gelmek mi? Sen anlamıyorsun galiba. Bu oyun benim için bitti. Ben seninle hiçbir yere gelmem.
Tamam, biraz sakin olur musun?
Ya sen benim gözümün içine baka baka yalan söyledin ya. Bundan sonra seninle hiçbir işim olmaz. Hadi kimliğimi ver. Bekliyorsun hala. Verir misin kimliğimi?
Zehra? Canım nasılsın?
İyiyim canım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ya Leyla'nın durumu nasıl?
İyi. Toparladı biraz.
İyi iyi. Biliyor musun? Ya dün yokluğun o kadar hissedildi ki. Asya illa Zehra ablaya bekleyeceğim diye mızmızlandı. Sonra da uyuyakaldı. Ha bu arada biz Nihat'la kahve içeceğiz. İsterseniz siz de gelin. Oradan da birlikte eve döneriz. Zaten akşam oldu.
Olur canım. Efendim?
Ee, Ömer Kervancıoğlu ile mi görüşüyorum?
Evet benim.
Ben Adem Kaplan. Zehra Kervancıoğlu'nun avukatıyım. Zehra Hanım'ın boşanma talebiyle ilgili görüşmek istiyorum. Ee, Zehra Hanım boşanma davasının bir an önce açılmasını istiyor.